Evet takipçilerim, şimdi böyle bir şey aldık. Küçücük minicik bir kalanşo aldım. Toprağını da bir güzelce böyle hazırladım. Bunun dikimini sağlayacağım şimdi. Bakalım, çok güzel. Şimdi bu sulamışlar, bunu böyle bir açayım. Temizleyen bir kökünü. İnce bir kökleri var. Böyle saç gibi temizledim bunu. Bir güzel gelişmesi lazım bunu. Bunu böyle temizleyelim bir, bunu çürümesin. Islak ıslak kök geliştirsin çünkü. Şunları da koparsam mı bilemedim. Hadi neyse, onu da kopardım. Şimdi oldu. Tamamen bir güzel temizledim bunu. Yeni toprakta yeni kök verecek. Çok güzel oldu. Temizledik. Şimdi bunu ekimini yapalım. Güzel bir saksıda, minnacık böyle bir üretim saksısı. Biraz daha toprak ekleyelim. Güzel güzel büyüsün. Muhteşem oldu. Ve can suyunu da bunun verelim. Tamam, can suyunu da verdik miydi çok güzel olacak. Evet sevgili takipçiler, şimdi gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Beğenmeyi unutmayın.